24 Eylül 2021 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Daimi Aşılama Komisyonu bağışıklığı zayıf olan kişilere sonbahar için güçlendirici aşı yaptırmalarını tavsiye etti. Komisyon Başkanı Profesör Mertens, bu yaşlıların tamamını kapsayan bir öneri değil, yaş gruplarına göre tavsiye vermiyoruz dedi. Risk grubunu işaret ediyor. Kronik hastalıkları olanlar, bünyesi çok zayıf olanlar, herkes için ne zaman 3. doz tavsiye edilir? Bu konuda henüz bir karar çıkmadı. Komisyon ayrıca Ekim ayında grip aşısı yaptırılmasını da tavsiye etti. Ama ikisini aynı anda yaptırırsanız farklı kollara yaptırın denildi. Bu konularda herkesin kendi doktoruyla görüşmesinde fayda var. Şu ana kadar zaten yaklaşık 550 bin kişiye 3. doz yapılmıştı. Tam aşılananların sayısı ise 53 milyonu geçti. Sağlık Bakanı Spahn, güvenli geçirebilmemiz için bu kış en az 3 milyon doz daha aşılama gerekiyor dedi. Almanya'da yeni vaka sayısı ise 9727 oldu. Geçen haftaya göre 400 daha az. R değeri 1'in altında, insidans 62.5'e düştü. Bir haftadır sürekli azalıyor. O zaman neden herkese aşı yapmaya çalışıyorlar? Uzmanlar bunu vakaların aşı sayesinde düştüğünü belirtiyor. 1 Kasım'dan itibaren karantinaya girmek zorunda kalanlar eğer aşılanmamışlarsa bu süre zarfında maaşlarını alamayacaklar. Daha doğrusu bu işverene bırakılacak. Ancak devlet memurlarına istisna tanınacağı açıklandı. Sebep de hukuki açıdan memur maaşları bir kazanç olarak görülmüyor, geçim parası olarak görülüyor. Devlet bir düzenleme yapıyor ama kendi çalışanlarını, memurlarını ayırıyor. Almanya'da devlet memuru olacaksınız zaten, emeklilikleri falan hepsi çok daha iyi şartlarda. Lauterbach dün bu kararı eleştirmişti. SPD'nin sağlık uzmanı o zaman kimse karantinaya girmek istemez demişti. Sağlık Bakanı Spahn bugün cevap verdi. Karantinaya girmeyen suç işlemiş olur dedi. Geçen hafta Rheinland-Pfalz eyaletinde bir benzin istasyonunda kasada çalışan bir öğrenci aşı karşıtı birini maske takmadığı için uyarmış ve bu nedenle öldürülmüştü. Bugün de Trier yakınlarında yine bir benzin istasyonunda bir kasiyer ölümle tehdit edildi. Polis taklit cinayetlere dikkati çekti. Psikopatlar böyle haberlerden etkileniyorlar. Aa o yapmış ben ne yapayım diyebiliyorlar. Gariban bir öğrenciden, kasiyerden ne istiyorsunuz? Sanki o aldı maske kararını, o mu çıkardı? Suç önüne gelen herkese silah dağıtan bu sistemde. Dükkanların önünden geçiyorum bazen. Envai çeşit silahlar, bıçaklar satanlar var. Serbestçe satılıyor. Buna bir çözüm bulunması lazım. Berlin'de sahte aşı karnesi operasyonu düzenlendi. Bir evde yapılan aramada sahte karneler ele geçirildi. Belgede sahtecilik şüphesiyle soruşturma başlatıldı. Sahte test veya karne üretmek, bunları dağıtmak, bunlara aracılık etmek suçtur. Kullanmak da suçtur. Saçma sapan bir nedenden dolayı ne olur kimse hayatını mahvetmesin. Özellikle gençler bu konuda çok dikkatli olmalı.
Seçimlere 2 gün kaldı. SPD en son yapılan Forsa anketinde %25 ile birinci sırada, CDU, CSU 22, Yeşiller 17, FDP 12, AfD 10 ve Sol Parti'de %6 görünüyor. Son ankete göre AfD'den bir puan CDU, CSU'ya kaymış gibi. Kim başbakanlık yapabilir sorusuna ise halkın %64'ü Olaf Scholz yanıtını verdi. Laschet ve Baerbock'u tercih edenlerin oranı %25'te kaldı. Partilerin listesinde Türkiye kökenli adaylar da var. Seçilebilecek sıralardan en çok Türkiye kökenli aday çıkaran parti SPD oldu. Sosyal Demokratlar 14 aday çıkardılar. Sol Parti 12, Yeşiller 5, CDU, CSU 3, AfD bile bir aday çıkarmış. FDP'nin de yine bir adayı var. Geçenlerde Hessen Başbakanı Bofier toplantıda bizim adayımızın lakabı Türk Armin demişti. CDU'nun önde gelen isimlerinden biri. Ama sadece 3 aday çıkarmışlar. Seçmenlerin %12'si göçmen kökenli. Göçmen kökenli aday sayısı çok az. Tabii bunda bizim de hatamız var. Biz siyasete aktif katılmıyoruz. Oy vermeye bile çoğumuz gitmiyoruz. Bunu değiştirebiliriz. Yaklaşık 900 bin Türk kökenli seçmen var Almanya'da. Hepsi oy vermeye giderse dengeleri değiştirir. Zaten ucu ucuna bir seçim olacak. Çok kritik. %1 bile etkili olacak. Hangi partiye verirsek verelim bu pazar mutlaka oyumuzu kullanmamız lazım. Barajı geçebilecek bir partiye verirsek aşırı sağcıları da biraz olsun zayıflatmış oluruz. Almanya'da Ulaştırma Bakanlığı dijital cüzdan uygulamasını tanıttı. Önümüzdeki dönemde ehliyetler dijital olarak telefonlara kaydedilebilecek. Polis durdurursa gösterebileceksiniz. Avrupa genelinde geçerli olması planlanıyor. Bunun için görüşmeler sürüyor. Ancak henüz başlamadı. Yani hala ehliyetinizi yanınızda bulundurmanız şart. Emlak fiyatları da Nisan ve Haziran ayları arasında yaklaşık %11 arttı. İstatistik Kurumu en büyük artışların Berlin, Hamburg, Münih, Köln, Stuttgart ve Düsseldorf'ta yaşandığını açıkladı. 3 ayda %11 artış. Gerçekten ayıptır. Piyasayı bu şekilde sistemin insafına, kapitalizmin insafına terk ederseniz sonuç bu olur. İngiltere'deki vakalar artıyor. Günde 32 bin vaka görüldü. Evden çalışma o da artmaya başladı yeniden. Yetişkinlerin çoğu artık mesafe kurallarına pek dikkat etmiyor. İnsanlar da bıktılar. Bu sene 20 bine yakın kanser teşhisinin geciktiği tahmin ediliyor İngiltere'de. Bunun toparlanması da 10 seneden uzun sürebilir. Avusturya'daki vakalarda azalma var. Günlük ortalama 1670. Şu anda trafik lambası sisteminde hiçbir eyalet kırmızı değil. Burgenland ve Tirol sarı, diğerlerinin tümü turuncu renkte. Doğalgaz fiyatları artacak demiştik. Maliyet tüm dünyada yükseldi. Şirketler de yavaş yavaş bunu tüketiciye yansıtmaya başladılar. Montana şirketi 1 Kasım'dan itibaren %67 zam yapacağını açıkladı. Diğer şirketler de yapacaklar. Tüm Avrupa'da zamlar gelecek. Allah vatandaşın yardımcısı olsun.
Hollanda'da yarından itibaren sosyal mesafe kısıtlaması kaldırılıyor. Gastronomi sektöründe, kültür, sanat ve spor etkinliklerinde de sertifika mecburiyeti gelecek. Amsterdam'da ilginç bir olay yaşandı. 20'ye yakın süpermarketin kapısı gece vakti uhuyla yapıştırılmış. Sabah marketleri saatlerce açamamışlar bu yüzden. Olayın nedeni anlaşılamamış. Amsterdam'da pek bir neden aramaya da gerek yok aslında. Gençler iddiaya bile girmiş olabilirler. Keşke bu gibi yaratıcılıkları daha yararlı işlerde kullansalar. Fransa'daki vaka sayısı 4'te 1 azaldı. Günlük ortalama 6400'e, insidans 69'a düştü. Bir casus yazılım hikayesi vardı. Macron'un telefonları dinlenmişti. Şimdi de bazı bakanların aynı şekilde dinlendiği tahmin ediliyor. Macron'un sağlık kartı da internete düştü. Bazı sağlık görevlilerinin yaptığı sanılıyor. Bu kişilerin de kimlikleri tespit edildi. Neden yaptıkları konusunda açıklama yok. İsviçre'deki vaka sayıları 1500 düşüyor. Sağlık Bakanı gidişat iyi ancak henüz tamamen kontrol altında değil dedi. Testler 11 Ekim'den itibaren ücretli yapılacak. 1 Ekim düşünülüyordu. 10 gün uzattılar. Aşılanmayanlar bu tarihten itibaren ücretsiz test yaptıramayacaklar. Belçika'da vakalarda %4 artış var ama genel durum iyiye gidiyor. Devlet Brüksel bölgesini ikna etmeye çalışıyor. Buradaki aşılama oranı çok düşük. Flaman bölgesinde çok daha yüksek. Yeni kampanyalar yapılıyor. Sendikalar bugün greve gittiler. Özel sektörde maaşlara zam yapılmıyor doğru dürüst. Bunu protesto ettiler ve grev nedeniyle birçok bölgede toplu taşıma da aksadı. Almanya'da da demiryolu emekçileri %3.2 zam istemişlerdi. Şirket yarısını bile vermedi. Bunun üzerine 3 kere grev yaptılar ve sonunda haklarını aldılar. Toplu ulaşım, demiryolu özellikle çok kritik. Sadece yolcu taşımıyor trenler, yük de taşıyorlar. İşçiler çalışmazsa marketlere ürün bile sevk edemezsiniz. Almanya demiryolu taşımacılığında dünyanın en ileri ülkelerinden biri biliyorsunuz. Vagon ve lokomotif imalatında da ön sıralardalar. 1950'de savaş bittiğinde her yer harabeydi. İnsanlar gönüllü olarak hafriyat topluyordu ve karşılığında sadece bira ve sosis gibi şeyler alıyorlardı. 2 sene sonra Münih'ten Hindistan'a lokomotif ihraç edildi. Çalışınca oluyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Türkiye'de demiryollarına çok büyük önem verildi. 10. yılda bir marş yarışması açıldı. 10. yıl marşı. Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar sözler yazdılar. Atatürk'ün onayı için getirdiler. Çıktık açık alınla 10 yılda her savaştan, bir baca yükseliyor durmadan her yamaçtan yazıyordu. Atatürk son dizenin üstünü çizdi. Bir şair gibi tam kafiyeli şunları yazdı. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Sonra Devlet Demiryolları'nın kurucusu Behiç Erkin'e döndü. Kurtuluş Savaşı'nda lojistikte harikalar yaratmıştı. Behiç Bey, sizin emeğiniz yeterince ifade edilmiyordu. O yüzden değiştirdim dedi. Demiryolları çok hassas bir konu. Grev bu yüzden her işçiye yakışıyor ama demiryolu emekçilerine daha çok yakışıyor. Türkiye sınırları içinden bir de hiç trenin geçmediği, en yakın demiryolunun yüzlerce kilometre uzakta olduğu bir tren istasyonu var ve bu istasyon Dalaman'da.
Osmanlı döneminde Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa vardı ve Dalaman bölgesinde bir av köşkü yaptırmak istedi. Aynı dönemde Mısır'da da bir demir yolu projesi yürüyordu. Fransa'dan malzemeler sipariş ettiler. İki gemiye yükleyip Mısır'a ve Dalaman'a gönderdiler. Ancak yolda bir karışıklık oldu. Mısır'a gitmesi gereken tren istasyonu projesi Dalaman'a, Dalaman'a gitmesi gereken av köşkü projesi de Mısır'a gitti. İşçiler fark etmediler. Belki bilgileri de yoktu. Ellerindeki malzemeyle Mısır'a çok güzel bir av köşkü, Dalaman'a da güzel bir tren istasyonu yaptılar. Hatta istasyon binasının önüne ray bile döşediler. Ancak buranın bir tren bağlantısı yoktu. Abbas Hilmi Paşa olanları fark edince sinirlendi ama binayı yıktırmadı. Sadece raylarını söktürdü. İçinden hiç tren geçmeyen dünyanın tek tren istasyonu böylece Türkiye'de Dalaman'da inşa edilmiş oldu. Tren istasyonu ve çevresindeki çiftlik bugün hala faaliyette, Tarım İşletmesi Müdürlüğü olarak hizmet veriyor. Gerçi hiç trenin gelmemesinin belki güzel tarafları da var. Eskiden tren demek uzaklara gitmek demekti. Gidene gurbet, geride kalanlara hasret demekti. Orhan Veli ne güzel söylüyor. Garibim, ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde, ne de bir tanıdık çehre. Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm, iki çeşme. Hoşça kalın.